Muhric, ellezi ahraca, muhricul minel meyyiti minel hayy. Bir yerden dışarı çıkmak, ilim ve sanatta becerikli olmak, alacaklı olmak anlamındaki HRC kökünden türeyen muhric, bir şeyi dışarı çıkaran, ifraz eden demektir. A. Allah'ın sıfatı olarak muhric, bir varlıktan başka bir varlık var eden, gizli şeyleri ortaya çıkaran anlamındadır. Kur'an'da 3 ayette geçmektedir. Allah gizlediğinizi ortaya çıkarandır. Allah çekindiğiniz şeyi ortaya çıkarandır. B. Allah'ın ismi ellezi ahraca, çıkaran, çıkaran sıla cümlesiyle de ifade edilmiştir. Göklerde ve yerde gizli olan ortaya çıkaran, gizlediğiniz ve açığa vurduğunuz şeyleri bilen Allah'a secde etmesinler diye şeytan onları yoldan çıkarmıştır. Neml suresi 25. ayet. Kitap ehlinden inkar edenleri ilk toplu sürgünde yurtlarından çıkarandır. Haşr suresi 2. ayet. O yeşil bitki örtüsünü çıkarandır. Ala suresi 4. ayet. O yeri sizin için bir döşek, göğü de bina yapan, gökten su indirip onunla size rızık olarak çeşitli ürünler çıkarandır. Bakara 22, En'am 99, İbrahim 32. ayetler. O sizi önce topraktan, sonra az bir sudan, nutfeden, sonra alakadan yaratan, sonra sizi ana rahminden çocuk olarak çıkaran, sonra olgunluk çağına ulaşmanız, sonra da ihtiyarlamanız için sizi yaşatandır. Mü'min suresi 67. ayet. C. Bir ayette muhricul meyyiti minel hayyiti terkibiyle geçmektedir. Şüphesiz Allah taneyi ve çekirdeği yarıp filizlendirendir. Ölüden diriyi çıkarır, diriden de ölüyü çıkarandır. En'am suresi 95. ayet. D. Allah'ın bu sıfatı Kur'an'da daha çok ahraca, yuhricu, nuhricu şeklinde fiil kipiyle ifade edilmiştir. Mesela gökten su indirip yerde bitkiler, yeşillikler, meyveler üretmesi, insanları karanlıktan kurtarıp aydınlığa çıkarması, öldükten sonra insanı yeniden yaratması bu fiil ile anlatılmıştır. Özellikle bitkilerin, yeşilliklerin kuruduktan sonra onların üzerine yağmur yağdırıp yeniden var etmesi insanın ölümünden sonra dirilmesine örnek olarak gösterilirken ahraca yuhricu fiili kullanılmıştır. Allah sizi analarınızın karnından siz hiçbir şey bilmez iken çıkardı. Nahl suresi 78. ayet. Bu isim ve fiil Allah'ın yaratıcı, var edici olduğunu ifade eder.